Kör nokta senin sürücünün şu arka camının çapraz kısmı, yani şurasıdır. Buradaki araçları aynada göremezsin. Şimdi onu nasıl göremeyeceğini sana anlatacağım. Şimdi aynada beni görüyor musun? Aynayı çek.
Ee, şu an sizin kolunuzu görüyorum.
Görünüyor muyum?
Evet, görünüyorsunuz. Şu an görünmüyorsunuz.
Evet, şimdi kameranı bana çevir. Burada araba olduğu zaman, yani aynaya bak, beni göremeyeceksin. Yani bu arabayı göremeyeceksin demektir. Ben de şu anda aynadan sürücü olarak seni göremiyorum. Yani eğer bir arabanın kör noktasında olup olmadığımızı anlamak istiyorsak aynasından sürücüsüne bakalım. Sürücüsünü göremiyorsak bu da bizi göremiyor demektir. Şimdi şöyle yapacağım, beni göreceksin. Gördün değil mi? Bak, burada görebiliyorsun. Yani senin hani bir santim içeriye yaklaş, kör noktanı gör dediğim şey bu. Biraz içeri geldiğinde beni görüyorsun ama normal şeridinde giderken şuraya da geçeyim. Şimdi yine göremiyorsun. Kafanla dön bana bak. Evet, tam burada kör noktada oluyorum işte. Yani aynanın açısının dışına çıkıyorum. Ve burada bir araç varken de şerit değiştirmen sıkıntılı olabilir. Ya direksiyona eğilerek bakacaksın. Şimdi direksiyona eğil. Eğil bak, beni göreceksin şimdi. Ya eğilerek bakarız kör noktadaki aracı görmek için. Ya da dediğim gibi hani bir santim yanaşırsın arabayla. Bir santim yanaşınca şöyle olur. Gene beni görebilirsin. Kör nokta neresiymiş? Arabanın arka camının çaprazıymış. Şu açının, ayna açısının dışında kalan araçlar olabiliyor. Bu yüzden ya eğilerek bakıyoruz ya da biraz şeride yaklaşıp açıyı genişletiyoruz. Alakasız yerlerine. Şimdi kör nokta senin sürücünün şu arka camının çapraz kısmı, yani şurasıdır. Buradaki araçları aynada göremezsin. Şimdi onu nasıl göremeyeceğini sana anlatacağım. Şimdi aynada beni görüyor musun? Aynayı çek.
Ee, şu an sizin kolunuzu görüyorum. Yarım görüyorum.
Görünüyor muyum?
Evet, görünüyorsunuz. Şu an görünmüyorsunuz.
Evet, şimdi kameranı bana çevir. Burada araba olduğu zaman, yani aynaya bak, beni göremeyeceksin. Yani bu arabayı göremeyeceksin demektir. Ben de şu anda aynadan sürücü olarak seni göremiyorum. Yani eğer bir arabanın kör noktasında olup olmadığımızı anlamak istiyorsak aynasından sürücüsüne bakalım. Sürücüsünü göremiyorsak eğer o sürücü de bizi göremiyor demektir. Şimdi şöyle yapacağım, beni göreceksin.
Evet, görüyorum.
Gördün değil mi?
Görüyorum.
Bak, burada görebiliyorsun.
Evet.
Yani senin hani bir santim içeriye yaklaş, kör noktanı gör dediğim şey bu. Biraz içeri geldiğinde beni görüyorsun ama normal şeridinde giderken şuraya da geçeyim.
Hı hı.
Şimdi yine göremiyorsun.
Evet, göremiyorum.
Kafanla dön bana bak.
Evet, tam burada kör noktada oluyorum işte. Yani aynanın açısının dışına çıkıyorum. Ve burada bir araç varken de şerit değiştirme sıkıntılı olabilir. Ya direksiyona eğilerek bakacaksın. Şimdi direksiyona eğil. Ya eğilerek bakarız kör noktadaki aracı görmek için. Ya da dediğim gibi hani bir santim yanaşırsın arabayla. Bir santim yanaşınca şöyle olur. Gene beni görebilirsin.
Hı hı. Evet, görüyorum.
Kör nokta neresiymiş? Arabanın arka camının çaprazıymış.
Evet.
Şu açının, ayna açısının dışında kalan araçlar olabiliyor. O yüzden ya eğilerek bakıyoruz ya da